Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu kanalımın ilk vi- videosu. Evet, kanalımda P U B G Lite videoları çekeceğim. Beraber çok eğleneceğiz. Evet, ben Melih. Evet, şu an P U B G Lite Varanga haritasındayız ve solo olarak girdim. Evet, uçakta ikinci oldum gördüğünüz gibi. Evet, şu an yalnızım. Ama ilerleyen videolarımızda takımlar olarak video çekeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Evet, Pilot Plaza'ya doğru atladım. Bir dakika. Şuradan bir hemen silah. Oğlum pompaları ne yapacağım? Evet arkadaşlar. M on altı güzel. Kimse atlamadı lan. Aa, atlamış. Evet. Oğlum ben siz çatışmayın lan. Dur geliyorum. Olsun, duydum alt katta adam var. O üç level yelek güzel oldu. O üç kask da buldum ama nasıl bir loot? E, adamı duydum. Hemen alt katında. Buna bir pompalımız var değil mi? Evet. Evet burada. Evet, kanalımızın ilk pompa hepsi hayırlı uğurlu olsun. Ee, daha nice pompeler. Evet. Burada bir delikanlı. Burada bir yürek yemiş arkadaşımız. Pompe istiyormuş. Hemen bunun pompesini iade edelim. Bu gerçek ha. Benim duyduğum bu değildi sanki ama ya. Neyse boşver. Kill kill'dir. Evet başka. Aha gördüm. Şurada bir tane birisi var. En doğru pozisyonu bekleyeceğim. Gördüm. O beni gördü mü? Gördüyse sıkıntı, yerim çok kötü.
Ben risk atmayayım, hemen kaçayım şuradan. Oy oy oy. Sakin ol. Bir şey yapmadım. Şu hangara girsek sanki daha iyi olacak. Oğlum bu kime sıkıyor hala ya? Ya bomba olmasa şu an ölmüştüm biliyor musun? Ya sen kimsin benim üstüme puşluyorsun kardeşim? Almış A K M'sini. Onu kullanmayı öğren de öyle gel. Ondan sonra ondan sonra diyorlar Türkiye neden gelişmiyor? Sen böyle A K M'le bir adamı puşlarsan tabii gelişmez. Neyse çok boş yaptık. Hadi alana doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar soranlar olur diye köhün açılımı Kayrak Özel Harekat. Bizim köyümüzün adı Kayrak bu arada. O yüzden. Ben bir köyde yaşıyorum. Ekip arkadaşlarım da öyle. Onları daha tanımadınız. İlerleyen videolarda onda, onlara, onlara da video çekeceğim. O stadyumda çatışma var. Ama ben alana gideyim. Onlar zaten alana gelir. Şimdi şurada bir dropçuğumuz varmış. Onu alalım. Ulan şu arabayı da hiç sevmiyorum. Bu drop niye gözükmüyor? Oy, biri sıkıyor. M iki yüz kırk dokuz sevmem. Oğlum nasıl bayılmıyor ya? O kadar ya. Düş. Şimdi şu evi alalım. O başka bir yerden de sıkılıyor. Bin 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 bin. Şimdi bu adam neredeydi? Tam olarak. Evet, şu kırmızı evdeydi.
Sen misin bana arkadan vuran? Bu ne yapıyor? La Arap değil misin? Hepiniz aynısını sattım yerde ya. Ay, puşta da ne oldu şimdi? Ölmüş bulundu. Gördüm. Bu ne yapıyor oğlum? Yan yan geliyor. Bir dakika. Ya bot. Şu M dördü alalım. Şunu üç x'e çek. Bu adam nerede ya? Araba sesi duydum sanki. Bir dakika. Şşş. Şu adamın bir bombamız var mı? Bir dakika. Şuraya adam gelmiş. Niye göremiyorum onu? Ee, on beş kişi kalmış. O buggy benim de galiba, evet. Şunun jipini alalım. Jip daha iyi çünkü. Yeni killere doğru gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bu ilk videom. Hani bazı yanlış şeyler yapmış olabilirim. Siz yorumlarda yazarsınız. Şimdi ben e, deneyimsizim yani. Daha önce hiç denemedim. YouTube'da yeniyim. O, orada bir M iki yüz kırk dokuz sesi duydum. Burası kötü. Şu M dördü çekelim biz. Ne olur ne olmaz. Uzak kapışırız. Önüme drop attı uçak. Neyse. Seninle sonra görüşeceğiz. Şu drop'u keselim bakalım. Almaya gelecekler mi? O, o az önceki drop. O şimdi buraya düştü. O araba geliyor. O drop'a gitmiyor ki. O avuk. Bir de kamuflaj. O bombayı kim attı?
O adam şurada mı durmuş? Aha gördüm. Ya durarak ölmeyin be. Orada bir bot kavgası var. Orada bir ses duydum. Bu da gitti. Son yedi kişi. Lan sen görürsün.
Ananı atla kaçırayım amına koyayım, böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi.